Hocam kulak çınlamam var. İşitme kaybı %40 işitme kaybı var. Efendim. Kulak çınlaması varsa iç kulağın içerisinde salyangoz, salyangozun içinde tüysü hücreler var. Tüysü hücreleri besleyen damarlar şu kıldan 1000 kat ince angstrom çapında. Angstrom. İşte buradan kan akıyor. Buyur. Kıldan 1000 kat ince damarlardan kan akacak. Bir insandaki damarı hesaplamışlar. Dünyayı 3 defa dolanacak uzunlukta. 120 bin kilometre uzunluğunda damar var her insanda. Ortalama 120 bin kilometre. Yani nerede sorunu varsa orada problem var demek. Şimdi ginkgo ile ilgili Almanya'da 292 kulak, burun, boğaz doktoru kulak çınlamasına tinnitus denir. Tinnitus rahatsızlığı olan hastalar üzerinde denemişler ginkgo'yu. 1357 hastayı bir gelişinde tedavi etmişler. 1991 eski. Tinnitus artı ginkgo yazın PubMed'de hemen çıkar. Şimdi ben onu yazarsam vaktim daralır. Kendiniz bakabilirsiniz. Klinik araştırması var. 36 ayrı klinik 1990, 91, 92, 93 yıllarında 10.815 demans hastasını tedavi etmişler. Bunama rahatsız. O kadar etkili. Ginkgo seti B. Tabi burada aslan yelesi de var. Bu da çok unutmamak lazım. Beyindeki hücreleri tamir ediyor. Yapısı, dokusu, göz, kulak, mesela.